Birazcık para yapalım ha. Megamall'a gideriz ha. Belki bir maymuncuk çözer, lanet bir soygun yaparız.
Lanet olsun. Aynı şeyi düşünüyordum bebeğim.
Woohoo! İşte bu. Hadi başlıyoruz hadi. Dışarıyı kolaçan et dostum.
Pahalıya şu iş.
Şurada lanet bir adam var. Onu hemen dışarıya çıkar. Lanet olsun.
Polis. Polis.
Lanet olsun.
Maske çıkar maske.
Saklandım. Asittir. <laughs>
LASD içeride biri var mı? LASD içeri giriş yapacağım. İçeride birisi var mı? Giriyorum. Temiz.
Temiz.
Aman ha.
Ananı sikeyim. <laughs> Boşuna uğraştık.
Vallahi görmediler. Asittir.
Aha.
Görmediler lan. <laughs>
Bir saattir oyalıyorum polisler. Bast yaptıralım diyor, paramız yetmez.
Dostum lanet olsun. 500 dolarımız var ha. Woohoo!
Harbi mi?
İşte bu.
Adamsın oğlum sen ya. Ne karizmasıdır lanet olsun.
İşte bu amına koyayım. İşte bu.
Çok iyi kaçtın.